Merhaba deniz severler. iki bin yirmi yılı için tasarlamış olduğumuz e, fiberglass çift cidarlı, çift cidarlı teknemiz. Model ismi Seagull dört yüz seksen. Tamamen Uyar Marina tasarımıdır, düşüncesidir, kalıplamasıdır. Kendi imalatımızdır. Tekneyi tanıtayım ben size. Teknemiz tamamen çift cidarlı olup toplam ağırlığı iki yüz seksen kilogram. Boy bir seksen, pardon özür dilerim, dört seksen, genişlik bir seksen beş. Tamamen çift cidarlı, hava tanklı teknemiz. Teknemizin işte, ee, pardon, ihtiyacı olan, denizde ihtiyaç hisseden kullanıcılarımıza düşünce